Adıyaman'da sağlık planlaması yapılmadı. Eskisi gibi devam ediyor. Aile sağlık merkezleri, hastaneler, ağır olan hasarlı binalar boşaltıldı. Entegre hastane durumuna getirildi hastaneler. A S M'lerde yıkılanlar yerine konteynerler indirildi. Şu an sağlık sistemi konteynerlerde devam ediyor. Herhangi bir planlamada bir değişiklik olmadı. Tek olan değişiklik konteyner kentlere birer A S M açtılar. Büyük konteyner kentlere. Onun dışında herhangi bir değişiklik olmadı.
Hastaneler hasarlı durumda mı şu an?
Kadın doğum hastanesi ağır hasarlı durumda ve diş fakültesi ağır hasarlı durumda kullanılmamakta.
Kullanım.
O diş fakültesi e, şeye taşındı. E, üniversitenin içinde geçici prefabrik bir yere taşındı. Kadın Doğum Çocuk Hastanesi de mevcut olan dört yüz yataklı devlet hastanesinin içine taşındı.
Peki sizin çocuklarla ilgili en yaygın olduğunu gördüğünüz veya ileride bir risk teşkil edebileceğini düşündüğünüz bir hastalık, bir durum söz konusu mu?
Toza maruziyet çok fazla. Bu tozdan dolayı çok fazla alerjik reaksiyonlar meydana geldi. Özellikle alerjik konjüktivitler ve alerjik alt solunum yolları enfeksiyonları arttı. Astım vakaları çok fazla arttı. Dirençli öksürükler arttı. Bu havadaki toz miktarı ve asbest çocukların akciğerlerine yapıştığı sürece astım, mezotelioma gibi ileride bayağı başa problem olacak şeyler çıkabilir.
Çıkabilir.
Zaten su durumumuz malum. Suyun içilip içilemediğini hiçbir resmi kanal hala açıklama yapmadığı için sulardan dolayı ishaller de görüyoruz. Maalesef e, ishal vakaları da çocuklarda arttı. Deprem döneminde bir de kızamık salgını çıktı İstanbul merkezli. Adıyaman'a çok fazla gelmedi ama toplamda dört vaka gördük Adıyaman'da. Ama kızamık vakaları da arttı. Ama bu depremden dolayı değil, insanların Covid aşısından sonra aşı reddinin artması, e, çevredeki çocuklardaki aşı oranının aşı reddinin artması ve aşı oranının yüzde doksan beşin altından düşmesinden dolayı görüyoruz. Eğer biraz daha düşerse bayağı bir pandemi durumuna gelebilir.
Peki o bahsettiğiniz asbest ya da işte diğer e, risk unsurlarına dair bir önleme çalışması yapılıyor mu?
Hayır, yapılmıyor maalesef.
Merkez.
Hala daha enkazlar yıkılıyor tozla, sulama yapılmadan yerinden ayrıştırma yapılıyor. Kamyonların üstü açık bir şekilde naklediliyor ve şehir merkezinden çok yakın yerlere dökülüyor. Bizim istediğimiz yıkımlar yapılırken iyice bir sulanması, sulandıktan sonra yerinden ayrıştırma yapılmaması, yerinde ayrıştırma ve toplanma yerlerinin en az şehre otuz kilometre uzaklıkta olması ve bunların taşınırken de kamyonların üzerine branda çekilmesi lazım. Ama maalesef bunların hiçbiri yapılmıyor.